I'm so far from home, so far from home.
Selamünaleyküm. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Geçen bölüm ne yaptık? Geçen bölüm Macaristan'ın açtığı savaşı bitirdik. Kendimize topraklar aldık. Yani savaşı çevirdik ama bayağı bir borcumuz var. Bu bölümde duraklama bölümü olacak. Ekonomimizi güçlendirmeye çalışacağız. Biraz zor olacak dediğim gibi. Bayağı bir zor olacak hatta. 9 tane borcumuz var. Ayrıca buradaki toprakları almamız lazım kendimize ki hem askeri gücümüz artsın hem de ekonomi gücümüz artsın. Hemen enflasyonu düşürüyoruz. Çok iyi. Başka da bir görev yoksa başlayabiliriz. Teknolojiye daha çok var. Bunu alabiliriz. Land Force Limit Modifier. Bu çok işimize yarayacak çünkü bayağı bir az şu an. Toprakların %5'i bizde. Diğerlerini hep dağıttık böyle. Bunu aldıktan sonra bunu tamamlayıp bunu kendisi veriyor zaten. Bunu aldıktan sonra bayağı bir rahatlayacağımızı düşünüyorum. Evet. O zaman başka da bir şey yoksa başlayalım. Macaristan'a bir evet isyan çıktı demeden. Şuraya yaklaşsan da şöyle gel. <clears throat> Geldim mi? Tamam. Mecbur artık onlar yatacak. Sen ne zaman gidiyorsun? 17 Oktober. Biraz bekletelim. 21. Tamam. Ne diyorduk? Askeri diyorduk herhalde. Tam hatırlayamadım şimdi. Borçlarımız oh oh gidiyor. İsyan risklerine bakalım nereler var. Bosnalılar var. Daha çok. Bunu kısabiliriz. Birazcık kısalım şöyle. Kapattık mı buraları? Kapattık, tamam. Güzel. Ve Venedik savaş ilan etti. Allah Allah. Aç hocam aç. Lan bir savaştan çıkamadık ya, yemin ediyorum. Kimlerle dost? Gerçi Venedik'in dostu çoktu. Aynen. Oy oy. Oh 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 oh. Venedik Venedik. Nereleri istiyorsun? Allah'ın belası. Sen buraya nasıl hak iddia ettin lan? Burada toprağın yok. Allah Allah.
Evet, bakalım ne istiyor? Buraları bana ver, buraları şöyle yap. Oo, 1000 dukada. Tamam. Hadi savaşıyoruz. Gel hocam şöyle. Toplan. Ulan askerimiz de yok ki. Askerimiz de yok ki. Neresi için savaş ilan etmiş? Bosna Hersek. Hersek için. Tamam. Venedik'in kaç bin? 18. 6000 de burada. 24.000 askeri var. Ben de neredeyse eşit. Aragon ve Kastil çok uzak. O gelene kadar yapabilir miyiz? Halledemeyiz herhalde ya. Herhalde halledemeyiz. Evet, çıkarma gemileri. Çok iyi. Gel buraya. Ve Murat tahta geçti. Onun da kardeşi varmış. 3-4-4. Olsun. Hemen şunları yapalım. Bunu geç. Unrest tamam. Ver. 100 military power gidecek. Ver. Alalım onu. Tamamdır. Şu an dediğim gibi güçsüzüz. O yüzden etraftakiler sürekli bize saldırıyor. Gücümüzü geri kazanmamız lazım. Ey Osmanlı! Gel böyle. Çıkartacak şimdi buraya. Evet, çıkardı. Sen de şöyle gel. <clears throat> Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Buraya gelebiliyoruz mu? Gelemiyoruz. Bunu burada yok ettik, yok ettik. Yok edemedik. Geç hocam. Hızlı. Sen de geç. Şöyle birleş. Yok ettik, yok ettik. Yoksa bitti. 30 Mart, 29 Mart. 9'a 5 olan 29 Mart. Seni biraz bekletelim. Mi? Seni bekletmeyelim ya. Seni biraz bekletelim. Evet. Oh, tam oldu. Tam şok girdiği anda çok güzel. Hemen hızlı bitir, hızlı bitir. Gelmesin Kastil. Çok iyi. <clears throat> Çok iyi. Bu duruma Kırım ne diyor? Tamam.
Kırım'ın askeri az. Ne kadar getirebilecek bilmiyorum. Şöyle bir kabul edelim bari askeri de. Gelirse gelsin. Evet, gördüğünüz gibi 22.000 asker. Belki dağlarda, tepeliklerde falan. Aa bak şurası dağlıkmış. Oraya geçebiliriz. <clears throat> Yenilen ordusu geri döndü. Bizim burayla burayla savaşımız var. Tamam. Geçin hocam. Yaklaş, yaklaş. 19.000. Of. Şimdi saldırırsak kötü olur. Kastil çıkmak için ne istiyorsun? Aa ya. En çok Kastil'in ordusu vardır ha. Bak evet 30.000 askeri var. Of abi of. 37.000. Saygılar abi. Yaklaşın şöyle. Sen gir 17 September. Sen de 17. 3 gün bekle. Tamam. İyi. Gelme gelme. Bitir savaşı. Çok iyi. Mükemmel. Hemen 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 hemen. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gel şöyle. Mükemmel. Ama <laughs> savunmadayız. O kötü oldu. Bakalım bir kayıplara. Yani şokta biraz öne geçtik ama. Çok iyi, mükemmel, harika. Bir dakika, Venedik kaçıncı seviye? 6. seviye olmasına rağmen bana savaş açtı. Vay anasını. Aragon. Aragon da 6. seviye. Kastil o 7'de de. 7'de de değilmiş. Allah Allah. Hocam sizden de para alacağım. Buraları da alacağım, parayı da alacağım. Aha, aha bir ordu daha. Hocam ne yaptın ya? 17, 14 bin. Of. Şu an ne diyor Barış'a? Diyor ki çok var. Eyvah. Dur dur dur, orduları ayırma. Eyvah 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 eyvah. Geliyor geliyor geliyor. Yapma be. Tamam. Sen yaklaş şöyle. Sen ne zaman geliyorsun? 26, 31. Tamam olsun.
Şunları bir yok edebilsek. Tamam, savaşı kazanacağız da. Yok edemediğimizden dolayı böyle oluyor. Milan ne diyor? Sana borç verebilirim. Dostum sağ ol ya. Zaten alacağım. Dibine kadar battık. Herhalde iflas edeceğiz ya. He? Borç daha geldi. Buraya kaç bin yetiyor? 6000. Tamam. Bir dahaki ay. Of. Aman ha. Şurayı alın. Hızlı al. Hızlı al. Yapma. Yapma be hocam. Sen gel şöyle. Kaç lan? 6 Mart, 8 Mart, eyvah. 8 Mart'ta biz de geliyoruz. Değil 11 Mart'ta. Süremiz dolmuş. Şurayı bir yaparsak. Dayan, geldim. Of. Sen gelme lan. Eyvah. Eyvah. Ordumuzda çok pis darbe alıyor. Bir dostumuz da yok ki. Tamam. Oh güzel. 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 Şu an savaş bizim lehimize gibi. Gibi. Ama değil. Adamların 50, 62 bin, 63 bin ordusu var. Hepsini bir getirse var ya. Ah Fransa, ah. Polonya, yalnız bıraktın beni. Şurayı kuşatsam acaba biter mi savaş? Gerçi o kadar kısa sürede bitmiyor da. Bir umut. Fakirin yüzü gülür mü? Cattaro'daki şeyi kaldırmış. Hadi şurayı alalım hocam. 17.000 insan eksiğimiz var. Aha Venedik geliyor. Gelme vicdansız, ne kadar şey yaptın ya. Of. Tamam, buradaki askerlerimiz doldurmuş 2500 kişi. Gerçi orayı şey yapmamıştık zaten. Mistiklik, legalistlik. Şu an bize ne lazım savaşta? Tax modifier, manpower modifier. Tamam, çok iyi. Moral diyor ama şu an legalistliğe gidebiliriz ya. Power lazım. %1 manpower modifier çok iyi. Çok da nedir? Tax'e de geliyor azıcık. %3 çok iyi. Olsun. Toplanmadan acaba tek tek avlasak mı diyorum. Aragon daha getirmedi bak. Aha aldık. Ne diyor? Daha var diyor. Of of. Böyle gel. <clears throat> Daha geçiş izni. Geç hocam. Semendire'de uf çok iyi be. Çok iyi be. Mükemmelsin hocam. Tam zamanında çıktı isyan. Ne diyorum? Bunu burada avlayabilir miyiz? Aha. Hayda. 18, 22. Ha. Azıcık gecikiyoruz. Tamam. Allah seni kahretmesin. Lan ne istiyorsun askerden? Döngüye bak abi, döngüye bak. Ha bu sefer de. <laughs> Oh. Dedim buradan mı dolaşacak acaba? Çok korktum. Ama çok geç geliyormuş burada da. Eyvah. Nanayı yedik. Nanayı yedik. Neyse. Abi yenildi. İsyancıya yenildi. Çok iyi ya. İsyancı kuşatacak ama yapacak bir şey yok. Toprağın gitmesinden iyidir. Hocam alın burayı. Gerçi biz şu an saldırıdayız. Alın hocam. Hadi. Dur bir isyan bitiyor. Al bunu. Al bunu. Al. Hadi moralden kazanacağız lan. Asker bitiyor hadi. Bir süre sonra bizim moral 2 kat azalacak ama. Hadi. Ha. Lan. Yenildik mi? Sen de buraya kaç da öl. Tamam mı? Balığı. Ah sıçtık. Gitti. Al bunu buradan. Bunlar yok oldu abi. Bunlar yok oldu. Bunlar yok olmadan önce yok edebiliyoruz mu? Yok. Of. Leştir. Zaten bu kadar bir şey çıkıyor. Yapacak bir şey yok. Bunlar burada yok oldu. Sen geri dön. Buraya kadarmış be. Dedim acaba döner mi? Ama bir bölümün daha sonuna geldik. Ama bölüm ki ne bölüm abi. Vallahi toparlanmaya izin vermiyorlar. Ne yapacağız bilmiyorum hocam. Şimdilik boş ver şu hocam. Kal. Sen kal. Sen de isyan et. Tamam mı? Sonra biz ne yapalım? Sonra biz ne yapalım? 10 tane borcumuz var. 11. yolda. Of of. Acaba hızlı mı başladık? Hızlı da başlamadık. Ama neden böyle oldu? Evet. Kötü oldu çok. Allah ne diyeceğimi bilmiyorum.